S N T dokuz yüz yirmi beş P H bir telefon çıkışlı ürünümüzü anlatacağız. Ürünümüz yüksek sesli yerlerde telefonun duyulması için tasarlanmış bir üründür. Ürünümüze iki yüz yirmi volt enerji veriyoruz. Ürün bir sefer kendini kontrol ettikten sonra bir daha çalışmıyor. Santralden gelen kablonuza bir splitter aracılığıyla ürünümüzün kablosunu takıyoruz. Telefonunuzdan gelen R J on bir soketinizi de splitter'a taktığımızda ürünün devresi tamamlanmış oluyor. Kullanımı bu kadar basit bir ürün. Ürünümüze hattınızı aradığınızda görsel ve işitsel olarak müdahale edebiliyorsunuz. Ürünün içerisinde melodi ve ışık butonları bulunmakta. Bu butona bastığımızda melodileri değiştirebiliyorsunuz. Işık butonuna bastığınızda ışığın yanma şeklini değiştiriyorsunuz. Telefonu açtığınız anda da ürün sistemden çıkmış oluyor. Böylelikle fabrikalarda rahatlıkla telefonları duyabiliyorsunuz. Teşekkür ederiz.